Merhaba arkadaşlar. Akıllı Sera projemizin dördüncü videosuna başlamış bulunmaktayız. Bu videoda şu anda size şeyi anlatmaya çalışacağım. Kalan bölümde yaptığımız işlemleri. Hemen işlemleri anlatmaya başlayayım. Şu anda <clears throat> kontrol panelden başlıyorum anlatmaya. S32.40 dediğimiz şey şu anda sıcaklık değerini gösteriyor içeride. Ben az önce sıcaklık değerini artırmak için saç kurutma makinesiyle biraz içeriye hava tuttum, sıcak hava. Şu anda fanımız H değeriyle %100 maksimum seviyede aslında işlem yapıyor. İçerideki havayı soğutmaya çalışıyor. İstediğimiz derece indirmeye çalışıyor. N dediğimiz yüzdelik birimse şu anda nem oranını gösteriyor içeride. %52 oranda seramızın nem oranı. S1000 olan kısımda şu anda içeride gördüğünüz gibi 4 eşit parçaya bölünmüş alanımız var. Bu alanda 4 sensörümüz var. Sensörlerden 3'ü yeterli nem algılıyor. Orayla ilgili yaptığımız ayarlarla ilgili, setlerle ilgili. Bir tanesi yetersiz nem gördüğü için bir numaralı vanadan su bekliyor. Şu anda şebeke suyu, tazikli su beklediği için suyu bağlayamadım. Şurada gördüğümüz sensör içerideki nem ve sıcaklığı algıladığımız sensör. Tam şuradaki sensör. Diğer sensörlerimiz şu kenarlarda konumlandırıldı. 4 adet sensör. Bunlar topraktaki nem sensörlerimiz, higrometrelerimiz yani. Şuradaki sensörümüz de LDR'miz. İçerideki ışıklandırmayı otomatik yaptırabilmek için sensörümüz. Şu anda elimle kapattım gördüğünüz gibi. İşte aydınlatmamız çalışıyor. LDR'de genelde sıkıntı kendi ışığını algıladığı zaman sistem bir loop'a giriyor, kapatıp açıyor. Onu engellemek amaçlı burada bir gölgelendirme yaptım. Pompalarımız böyle gözüküyor. Bu arada normal Arduino'larda kullandığımız kartların yerine PCB kart kullandık. İki tane adaptörle aslında besleme yapacaktık ama şu anda tek adaptörle yüksek amperli bir adaptör kullandım. Onunla besliyorum sistemimi. Seramızın yapısı bu halde. Yapım aşamasıyla ilgili görüntü ve fotoğrafları da araya bir kolaj olarak ekleyeceğim birazdan. Teşekkür ederim.
Yükünü bırak, yamacıma çömel. Üstün başın yara bere, gülüşün özel. Biz bizi iyi biliriz, aynı yolda eskimişiz. Suretimiz
Arkadaşlar, seranın yapım aşamasındaki görüntülerden sonra, kolajdan sonra kod tarafında da en son ne değişiklik yaptık ondan biraz bahsetmek istiyorum. Şimdi seramızı 4 bölgeye böldük. 4 bölgede de farklı bitki gruplarını sulama ve nem oranına göre yetiştirme gibi bir çabamız olacak. Bunun için de şurada gördüğünüz gibi farklı bitki gruplarının neler olduğunu kümeler halinde yazıp daha sonra define'larla internetten aldığımız bilgilerle nem oranlarını girdik. Bitki gruplarının patlıcangiller, kabakgiller, soğangiller, lahanagiller bu çeşitlilik artabilir. Ziraat açısından baktığımız zaman arttırabiliriz ve yani franchise'den alacağımız değerlerle yetiştirme nem oranlarına göre tekrar giriş yapılabilir, ek yapılabilir ya da çıkartılabilir. Burada bu define'ler tamamlandı. Daha sonra burada da işte voice setup alıp hangi kanalda hangi peyzajı yapacağımızı karar verdik. Daha sonra yine olarak en son eklediğimiz şeylerde şöyle gösterebilirim. Aydınlatma kodlarımızı burada girdik. Ek olarak aydınlatma geldi. Son kontrolümüzü daha anlatmıştık önceki videomuzda. Aydınlatmada da R480'den küçükse büyükse diye high low olarak tanımladık. Eski videolara göre ekrana yazdırma kısmının kodları burada. Sıcaklık veya nem, nem yüzde değeri, sensör durumları, <clears throat> solenoid yani vanalarımızın durumlarını gösteren satırları girdik. Fan hız kontrolleri burada. Ek olarak atladığım bir şey var, onu kontrol edeyim hemen.
Sıcaklık ve nemi zaten daha önce anlatmıştım diye hatırlıyorum. Ben tekrar göstereyim. Bunu zaten direkt şeyden aldım. Kendi kütüphanesindeki example kodda direkt bir çalışıyor. Yani sensörü. Yani burada önemli olan dediğimiz gibi yetiştirme gruplarına göre ya da hani yetiştireceğimiz bitki grubuna göre nem oranlarını ayarlamaya çalışmak, sıcaklığı ortamı ayarlamaya çalışmak. Bunun üzerine biraz çalışma yaptım. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.